İnşallah ihalesini yap işlet devletle çıkacağız.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel, ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Diğer e, Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'ndan Menderes Caddesi'ne çıkış yeraltı.
Battı çıktılar.
Onun e, bir avan projesine baktık, onu tamam dedik. Şimdi uygulama projesini yapıyorlar. İnşallah onu e, faaliyete geçireceğiz.
Evet.
O devlet demiryollarıyla onda da aşağı yukarı yedi sekiz aydır görüşmelerimiz devam ediyor.
Evet.
Alt geçitlere bir türlü razı edemedik. En son razı ettik. Hep üst geçit yapalım diyorlar.
Yani.
Ya ben Atatürk Bulvarı'ndan abi düşün yani şehre bir adam geliyor. Önünde sekiz metre yükseklik, dokuz metre.
Maalesef.
Böyle geçeceğiz. Oradaki binalar gidecek. Bizim o e, çınar ağaçlarımız gözükmeyecek o yolun.
Evet.
Ya niye düz girsek iyi olmaz mı yani değil mi? Daha güzel girsek.
Yani, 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 yani.
Dedim ki ben burada şey istemiyorum. Ya alttan geçecek, şeyi bozmayacağız silüeti. Epeydir uğraştık. Ankara'yla da bu diyaloglarımız oldu. Geçen hafta itibariyle de belli bir noktaya geldik. Bu hafta protokolü imzalayacağız. Dört alt geçit diğer bölgelerde.
Evet.
Bir tane de üst geçit karayol şeye ne o? E, Devlet Demiryolları'nı açıkladık.
Geçen açıkladınız, haberini yaptık onun. Evet.
Devlet Demiryolları'na inşallah onların da uygulama projesi var ama projeler işte yavaş gidiyor.
Yaptık haberini.
Bunları dilde söylüyoruz da şöyle bir temel atıp da insanları rahatsız etmek istiyoruz artık bundan sonra.
Evet.
Kazacağız, o yol kapalı buradan geç, bu yol kapalı buradan geç.
Yani.
İnşallah o hale getireceğiz yani.
Şimdi tabii biz de burada üzerimize düşeni yapalım. E, mutlaka büro, bürokratik sıkıntılar yaşanıyor falan filan.
Tabii tabii yapın.
Bunlar e, zaman zaman bize hem şey olarak, bilgi olarak intikal etsin. Hatta zaman zaman da bunları sözlü haber e, yaparak değerlendirelim.
Gö- tabii gönderiyorsunuz sözlerim, sözlerim. Yani bu konuda biz Kütahya adına destek istiyoruz sizlerden. Yani ya bu haberlerle ilgili ya işte bazen ayak sürüyorlar.
Evet.
Yani sürmesin yani bürokrasi. Niye sürüyor arkadaş?
Evet.
Burada ben yaşıyorum.
Evet. Evet.
Benim halkım yaşıyor yani.
Evet.
Ve inşallah yeni artık e, Kütahya'da, yeni Türkiye'de biz e, valiliğiyle, rektörüyle, milletvekilleriyle birlik beraberlik olmak istiyoruz. Ben muhalefet de bunun içine katıyorum. Yani e, çünkü hep biz aynı şehirde yaşıyoruz.
Evet. Olması gereken de o zaten.
Ben onu özellikle söylemek istiyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Mesela biz mecliste geliyorsunuz muhakkak. Yani e, otuz bir meclis üyemiz var, M H P'li on üç meclis üyemiz var, diğerleri bizim.
Evet.
Ama hep aldığımız kararları biz ortak almaya çalışıyoruz. Ve yüzde doksan dokuz civarında da e, oy birliğiyle alıyoruz.
Ortak kararı imza atabiliyorsunuz yani. Evet.
O arkadaşların da Kütahya için önerilerini biz dikkat alıyoruz, gündem alıyoruz ve bazılarını da uygulama şeyine geçiriyoruz. Çünkü orası artık Kütahya'nın meclisi.
Evet.
Yani siyasi partilerin meclisi değil diye ben görüyorum.
Haliyle, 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 haliyle. Aynı noktaya bakmak lazım.
E, o, o noktada da arkadaşlar hakikaten onlar da e, özverili bir şekilde çalışıyorlar. Bizlere destek veriyorlar. Yani Kütahya adına destek veriyor.
Evet.
Yani e, bu manada da e, inşallah bu uyumu yani rektörü inşallah rektör de belirlen herhalde önümüzdeki günlerde o da belirlendiği zaman e, şeyiyle beraber ne o?
Evet. Bir uyum gerçekten önemli. Evet, evet.
E, milletvekilleriyle beraber önemli bir e, sürece gireceğiz artık yani.
İnşallah, inşallah bunu parlamentoda da tesis edebiliriz.
Gireceğiz.
Yani milletvekillerimizin e, gerek muhalefet milletvekili olsun.
İnşallah.
Çünkü ben Ankara'da hep bunun özlemini yaşadım.
Evet, evet. Aynen.
E, atıyorum Erzurum'un sekiz tane milletvekili var. İşte Dördü AK Partili, ikisi M H P'li, ikisi C H P'li.
Doğru.
E, ama hizmet noktasına gelindiğinde ben sekiz milletvekilinin bir araya gelerek iktidardaki partinin genel başkanına o dört milletvekilinden bir tanesinin bakan olması için hep birlikte yüklendiklerini ben çok gördüm.
Ya. Ya, ya.
Ee, inşallah bundan sonra biz de bu anlayışı şey yaparız.
İnşallah.
Elbette muhalefetin e, görevi eleştiri ama bu eleştiri benim her zamanki kendi mantığımda e, bütünleştirdiğim eleştiri gibi olmalı. Yani maksat en ufak açığı bulduğunda ha şimdi vur gözünü şişir olmamalı. E, o açığı, o eksiği e, güç birliği yaparak hep beraber gidermeli.
Doğru, doğru.
E, bizim bakış açımız budur.
Evet.
E, Doruk Gazetesi olarak da yayın felsefemiz de bu bizim. E, eskiden gazetelerin köşelerinde hep yazardı, gör, görmüşsünüzdür siz de. İşte bu gazete basın ahlak kurallarına uymayı taahhüt eder diye.
Uygu, evet.
Biz yazılı olmasa da e, yapmak istediğimiz bu.
Yürekten inanıyoruz.
E, elimizden geldiğince bunu yapıyoruz. Marifet iltifata tabidir.
Doğru.
İyi yapılan şeyleri elbette kamuoyuyla paylaşmak, e, hak ettiği alkışı almasını sağlamak bizim görevimiz.
Doğru. Doğru.
Ama e, bilin ki daha önce de söyledim ben size, e, bizim eleştirilerimiz asla işte yara bere açmak, zarar vermek için olmaz. E, mutlaka işte e, yardımcı olmak, dikkati çekmek, e, bu maksatla e, doğruya e, gitmek veya biz de yanlış düşünüyor olabiliriz. En azından e, siz bunu böyle baktınız, gördünüz ama o aslı öyle değil, budur e, cevabını almak.
Tabii.
Biz de e, kamuoyuna e, bu cevabı deklare etmek durumundayız. E, anlayışımız bu. E, bu çerçevede her şey Kütahya için anlayışı içerisinde hareket ediyoruz.
Aynen.
İnşallah e, Allah yardımcınız olsun. Tabii çok veballi bir görev.
Cümlemiz.
E, belediye hizmeti e, beşikten mezara bir görev. Doğduğundan kabrine girinceye kadar belediyeden hizmet alır insan.
Doğru, doğru.
E, dolayısıyla e, bu hizmet sürecinde insanların görev yapanlar üzerinde yani şey yapmış, alınamamış hakkı olursa bu bir vebal olur. E, o bakımdan Beşiktaş, Beşik'ten hizmet, e, mezara hizmette e, belediye, e, oturduğunuz koltuk iğneli koltuk. O, o affedersiniz, o batmazsa e, rahat edemezsiniz.
Aynen, aynen. Doğru, doğru.
Orası zevk sefa yeri değil ama ben e, iltifat olsun diye söylemiyorum.
Estağfurullah.
E, gerçekten e, ben e, takdirle izliyorum. Özellikle kararlılığınız e, hoşuma gidiyor. E, önemli olan neticeyi almak, sonucu almaktır. E, bu manada teşekkür ederim e, çalışmalarınız için. Hatta ben e, zaman zaman kulaklarınızı da çınlatıyorum. Örnek vermek bakımından e, sizi tenzih ederek söylüyorum. Eskişehir'in bir belediye başkanı Kel Kamil.
Avam bir vatandaşımız, yani işte ortaokul mezunu falan filan ama e, böyle kendini kabul ettirmiş, e, efendime söyleyeyim, e, kendi kendini ciddi yetiştirmiş e, bir vatandaş e, çıkıyor, belediye başkanlığına aday oluyor ve e, o zaman Eskişehir'in en büyük pro- şeysi, problemi su problemi. O da propagandası, propagandasının birinci maddesinde birinci proje olarak ben Eskişehir'i susuzluktan kurtaracağım, aha bu dağdan o kalabak suyunu merkeze indireceğim diyor ve tutuyor bu proje. Ee, Kamil Bey belediye başkanı oluyor. Topluyor ekibini. Diyor ki en kısa zamanda bu suyu buraya indireceksiniz. Çok ciddi bir çalışmadan sonra indiriyorlar. İşte açılış yapılacak. Artık vatandaşa e, takdim edilecek su. Toplanıyor herkes. İşte Kamil Bey'e de e, teknik e- ekibi işte bir not hazırlıyor. İşte e, falan yerden falan yere kadar şu kadar boru e, harcanarak bilmem nereden bileşik kaplar seviyesiyle falan filan e, detayları yaz veriyorlar.
Evet. Teknik bilgi.
Veriyorlar eline. Cebine koyuyor. Ama kürsüye çıkıyor, bakıyor, kağıt yok. Yahu diyor, şimdi ben size Eskişehir'e su geçeceğim dedim mi? Dedim.
Geldi mi?
Gettim mi? Gettim. Ulan ne etti gettik, kalabak suyunu gettik. Şakladın gavurun erikleri diyor. <laughs> Yani e, bu, bu kararlılığın bir ifadesi.
Evet. Evet.
Önemli olan hizmeti getirmek. Hizmeti getirirken de kararlılık çok önemli.
Doğru.
İnsanız hepimiz zaman zaman yanlış da yapabiliriz. Tabii bu yanlışların boyutu e, şey gibi de olmamalı. Yani o istasyondaki üst geçit gibi falan da olmamalı.
Ya işte.
<laughs> Yani bu da bir e, eleştiri ama e, bu eleştiriyi ben dün de yaptığım için bugün bunu size iltifat olsun diye söylemiyorum.
Doğru, doğru. Ben o eleştiriyi ben de e, söylüyorum. Bazı eleştirdiğimiz yerler var bizim, işte Ulu Cami'nin o yandaki iş e, hanı yapılan orası alan olabilirdi.
Evet, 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 evet. Evet.
E, eleştirdiğim bir konu işte e, üst geçit. Şu anda da hala o mahalle bizden farklı bir şekilde üst geçit istiyor.
Yani, yani.
Yani demek ki çözülmemiş sorun yani.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, ben de girdiğim zaman bir Kütahyalı olarak nereden çıkacağımı bilemiyorum o yola girdiğim zaman.
Evet.
<laughs> Yani ana yola çıkmak istiyorum, oraya çıkmıyor, başka bir yere gidiyor.
Evet.
E, eleştirdiğim başka işte bizim e, balık restoran dediğimiz o e, orası var.
Maalesef o, maalesef o ya, şeyi, evet.
İnşallah orayı da, ama içinde işte müstecir var, o insanları mağdur etmek istemiyoruz. Yani orası kaldırılması lazım ya da başka yere taşınması lazım.
Kaç yıllığına verilmiş orası başkanım?
on yıllığına verilmiş.
Uzun. Öyle mi?
İşte altı yıl dolmuş, dört yıl var.
Evet.
Yani böyle bir şeyle karşı karşıyayız. Bir de bizim en çok önem verdiğimiz e, Germiyan sokağımız, onun girişine yapılan o binalar. Tabii vatandaşın hakkı da vardır orada ama o hakkını Farklı bir yerde kullandırılabilirdi diye düşünüyorum.
Onu da mağdur etmeden tabii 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 tabii.
Yani mağdur olsun demiyorum, oradaki vatandaş hakkıdır.
Evet.
Sizin de olabilir, benim de olabilirdi yani.
Evet.
Ha, başka bir şey olabilirdi orada. Başka alternatif sunulabilirdi. Ya oraya mesela iki o köşelere e, Germiyan sokağındaki evleri yansıtan iki tane ev oraya yapılabilirdi girişe.
Değil mi? Evet.
Mesela karşılıklı insanlara daha cazip hale gelebilirdi.
Evet.
Her neyse onlar tabii bazıları geç, bazıları düzeltilebilir. E, düzeltebileceklerimizi düzelteceğiz. Diğerlerini artık e, devam edeceğiz. İnşallah e, işte yeni bir haber, işte organizenin biliyorsunuz onda haberin oldu.
Evet. Evet.
Beşinci organize ya da işte Zafer Organize'nin artık onayını aldık.
Evet.
Önemliydi bizim için o sanayi açısından. Onun inşallah o e, faaliyete geçecek tabii.
Gerçekten, gerçekten. Yani havaalanının zaten reflekslerinin işlemesi de bir yerde ona bağlı.
Yani bu yavaş yavaş yürüyet, yürüteceğiz inşallah onu da.
Evet, evet.
Yürüteceğiz, evet.
Reflekslerin işlemesi ona bağlı.
Evet, ben